Artık evdeyiz arkadaşlar. Teyzem, annemin kardeşi, yani Santana'nın annesi pasta yapıyor arkadaşlar.
Então, que tal? Não, não tentei ajeitar aquela parte ali.
Böyle doğum günü pastası yapıyor.
Hum? Essa parte já se fechou.
Çok güzel.
Hum.
Pasta böyle olmuş arkadaşlar. Burada Costa do Sol Clube de Desporto, yani bir futbol takımının ismi, yani dedemin tuttuğu futbol takımı ismi ve böyle doğum günü pastası yaptık.
Aqui.
Değil mi Ayşe?
Então.
Değil mi bebeğim?
Por esses pequenos rostos.
Evet. <laughs> Böyle.
Espera lá, olhar. Vamos pensar naquele bolo aí.
Mais os brilhantes. Dedem kendi doğum pastası. Bakar mısınız? Clube de Desportos da Costa do Sol. Yani Costa do Sol. Burada da Clube de Desporto Costa do
É?
Oh,
Sol. Aynı takım yani.
só para roubar.
Costa do Sol takımı tuttuğu için onun pastası da böyle bir konsepte yapılmış.
Espera aí, espera aí.
Yani daha doğrusu teyzem yapmış.
É assim.
Hum.
Hı hı. Hello, hello. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Nalia, Mozambik'te yaşıyorum ve Afrika'daki yaşamla ilgili videolar çekiyorum. Efendim Ayşe. <laughs> Bu tarz videoları beğenirseniz bol bol like ve bol yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Biliyor musunuz arkadaşlar bugün neler olacak? Benim dedemin e, doğum günü, seksen dört yaşında oluyor kendisi ve bütün ailecek böyle toplandık ve bugünü güzel bir şekilde geçirmek istiyoruz. Gördüğünüz gibi Ayşe ve ben aynı kıyafet giydik. Annem böyle bir bluz dikmiş arkadaşlar benim için. Ayşe için böyle bir elbise dikmiş arkadaşlar ve e, dedemin doğum günü, yani annemin babası arkadaşlar ve inanılmaz güzel bir gün. E, benim e, Felizarda anneannem var ya, o da gelmiş arkadaşlar. Soranlar oldu. Onlar ayrı mı yaşıyorlar? Evet arkadaşlar, ayrıldılar. Benim dede tekrar evlendi. Ama yine de e, ilişkileri çok gayet iyi. O da geldi arkadaşlar. Ailecek buradayız. Bugünü kutlamak istiyoruz. A, e, madem buradayız.
Neden sizler böyle bir vlog çekmiyorum diye çekelim arkadaşlar ve umarım beğenirsiniz. Bol bol like, bol bol yorum atmayı efendim <laughs> atmayı unutmayın. Benim annemden yapıldığı böyle bir e, bluz arkadaşlar, Afrika tarzı. O kadar bayıldım ki sizlere paylaşmak istedim arkadaşlar. Bakar mısınız? Ne kadar güzel, ne kadar tarz. <laughs> Annem terzi olduğu için gerçekten o kadar şanslıyım ki e, ona ne kadar teşekkür etsem ayrıdır. Acaba burada ayrıca burada böyle bir detay var. Bir detay var. Ya ben bayıldım. Siz nasıl nasıl buldunuz? Arkadaşlar o zaman etrafları göstereyim. E, müziklerden dolayı bilmiyorum hani ne kadar gösterebileceğim size. Çünkü YouTube'da müzik biraz sıkıntılı oluyor. Ama yine de sizlerle böyle e, göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Ayrıca ben biliyor musunuz neredeyim şu anda? Inhambane şehri. O yüzden her yer Hindistan cevizi, en sevdiğim ağaç bu arada. Ee, Hindistan cevizi yaprakları var. O kadar güzel bir atmosfer ki anlatamam yani arkadaşlar. Çok güzel ve sizlerle paylaşabildiğim için çok mutluyum arkadaşlar. Evet öyle. Gördüğünüz gibi artık masayı kuruluyor arkadaşlar. Annem masayı kuruyor böyle. Hepimiz burada. Orada babamlar var. Babam, dedemler. Ve burada tabii ki masa olacak arkadaşlar. Arkadaşlar biliyor musunuz? Öyle. Aa, bu kumaşı e, Türkiye'den gelen bir hediye. Emine Hanım çok sevdiğim bir e, hanımefendi, teyzem, annem gibi. Hani çok güzel baktı bana. Bana böyle bir hediye etmişti Türkiye'de. Şimdi arkadaşlar masamızı kuruyoruz. Ma İspanya geldi Türkiye.
Hum, aquela que a minha comadre ofereceu.
Hmm. Aha. Evet işte tam Türkiye'den gelen bir hediye. Ne teyzem yani annem gibi beni Türkiye'deyken beni çok güzel baktı. Ee, o yüzden onun yeri bambaşkadır. Bu kumaşı görünce hemen hatırladım ama o yıllar önce hediye etmiştir bunu arkadaşlar. Böyle bir atmosfer, böyle bir ortam arkadaşlar. Ee, öyle. Arkadaşlar Tia Olga dedemin eşi. Poder merhaba.
Merhaba.
Yeah. <laughs> O da merhaba demeye öğrenmiş arkadaşlar artık. Sizlere etrafları göstereyim arkadaşlar. Hava babam. Babam vov.
De boa.
Pode dizer merhaba. <laughs>
Digo, merhaba.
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 Evet. Unmalle manga kapov. Avaş kumuk. Okey. Arkadaşlar, ee, bakar mısınız? Ee, dedemin kardeşi, ablası aslında ne? Lario şamusa, çıtır çıtır şamuslar var. <laughs> Öyle arkadaşlar, çok güzel. İşte bu. Hani dedem seksen dört yaşında e, oluyor bugün. Ablası acaba ne kadar oluyor? O da pek emin değil. Hani belki seksen yedi olabilir yani arkadaşlar diye tahmin ediyoruz. Ailecek böyle tahmin ediyoruz. Öyle. Bir de dedemin küçük kızı. Dedem hazırlanıyor arkadaşlar. O gelince hemen onunla tabii ki e, bir vlog çekerim yani onu sizlere gösteririm arkadaşlar. Parti başlanmadan önce biz tabii ki aramızda şamus keyfi yapıyoruz. <laughs> Hmm. Kız kardeşim yapmıştı arkadaşlar bu şamuslar şimdi pişiriliyor arkadaşlar. Pişirildikten sonra burada eklendi.
Panela já aqui de cima aqui.
Arkadaşlar Ayşe da gelmiş. Merhaba Ayşe. <laughs> Böyle bir şey oldu arkadaşlar.
Olá.
Elbise biraz küçük geldi Ayşe'ye. Ee, annem Ayşe bu kadar büyüdüğünü bu kadar tahmin etmemişti arkadaşlar. O yüzden <laughs> ama yine de çok güzel olmuşsun Ayşe. Kız kardeşim de hazırlanıyor. Kız kardeşim de hazırlanıyor arkadaşlar. Bakar mısınız? Böyle bir etek giymiş. Çok yakışmış bence. Beyaz bir bluz, küpeler, oh oh küpeler var arkadaşlar. Tam bir Afrika tarzı. Kafasında böyle bir e, şey takmış arkadaşlar. Bence çok güzel bir uyum. Bayıldım Narsia. Çok güzel olmuşsun Narsia. Arkadaşlar gördüğünüz gibi masayı düzenlemişler arkadaşlar. Bakar mısınız? Şamusa var, mayonez salatası var. Bu tarafta e, balık var. Bu beyaz lahana salatası arkadaşlar. Gördüğünüz gibi herkes artık yavaş yavaş topla, toparlanıyor. Yemek yiyeceğiz. Biz de buradayız arkadaşlar. Ayşe görünüyor musun? Yok, görünmüyor. <laughs> Şöyle yapıyor. Evet. <laughs> Ayşe kendini görüyor musun? Hı?
Meu Deus!
<laughs>
Estou na minha própria terra.
Olá, como está?
Minha Nossa Senhora.
Graças a Deus.
Uma. Oh, como tu estás?
Ah, nós estávamos.
Agora sim.
É. Hum, amor, não, não,
Agora sim.
Hmm, burada
não, amor.
Agora sim.
babam, annem, Aydin'a teyze,
Tá brincar um
Mas Deus está o pai
kayınvalidemin
pouco.
está onde?
arkadaşı, kayınvalidem ve
Tá brincar um
Cadê o pai?
Ayşe.
pouco. Tenha, olha, avó.
Ah.
Olha, avó.
Vamos.
No way.
Não, yeah, Google Nyambani.
No way. Uh-oh. No way. No, no, no.
Ah, é? Ali, acho que passaram por um site ali, né?
No. Oh, nem pensar.
Perto do bolo.
Grande.
Nem pensar. Hum? Hum.
Yeah.
Linda esta capulana.
Hmm, ev linda, né?
Yeah, é só você
Ah, yeah, yeah.
Ok.
Bem linda.
<laughs>
ah, estamos de marisco, mano. Ah, não.
Yeah. Não, marisco aqui, pá.
Gostei.
Matsau.
Böyle bir kapılana bağlamış arkadaşlar.
Tá?
Tam mentira.
Para acordar eu queria não quero.
<laughs>
Vizinho que está fazendo, está fazer barulho.
Arkadaşlar şimdi bakar mısınız? Orada benim dedem var ve onun eşi var.
Boa tarde a todos. É, em primeiro lugar, quero agradecer a vossa presença.
Babam orada.
Alguns para
Kız kardeşim ve eşi burada.
para poder presenciar este evento. Eu queria, em primeiro lugar,
Sashonga, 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 hivaka Yesu, manyela yakona, tena sashonga kutwana, sashonga, hivaka Yesu, manyela yakona, tena sashonga kutwana, sashonga, hivaka
Akutwanana shashonga kutwanana akutwanana ilaka Yesu Kambi tena shashonga kutwanana akutwanana iwaka Yesu Vamwe tena shashonga kutwanana akutwanana iwaka Yesu.
ni bolo, inavela kumwivona tema ni bolo,
Şimdi benim dedem ve onun eşi pasta kesiyorlar arkadaşlar.
tema ni bolo, yeah, tema ni bolo, inavela
Temani bolo,
Kumivona,
Imani bolo,
mani bolo.
inavela kumivona,
Temani bolo,
inavela kumivona.
Temani bolo. Arkadaşlar şimdi Ayşe'nin üstünü değiştirdim çünkü hava karardı, serinliyor. Üşümesin diye kafasına böyle bir şey takmış. Öyle. Şimdi en sevdiğim kısım geldi arkadaşlar, yemek zamanı. Pastalar kesildi, artık yemek yiyeceğiz.
Yeah, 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 yeah.
My... <laughs> Burada neler var? Pensar que fizemos alguma coisa. Bunları alalım. Masaya koyacağız bunlar arkadaşlar.
Masada bırakacağım. Böyle güzel bir şekilde arkadaşlar. Yemekler harika görünüyor bu arada.
É mesmo do que
Çok güzel.
Ya wena
Gülizar da anneannem çok güzel bir incelik yapmış şimdi. Kapulana hediyesi.
Aninha.
Şimdi o kız benim dedemin kızı arkadaşlar. Annemin kardeşi, benim teyzem. Burada aldıkları hediyeler arkadaşlar. Kestane fıstığı yok, kaju fıstığı. Dedemin komşuları arkadaşlar. Şimdi kayınvalidem, annem, babam burada.
Mikateko inkwayo ya yena hile ntakani. Kutsakeni kamina, kutsakeni kamina, kutsakeni kamina, kutsakeni kamina. Tamzangela ini mikateko inkwayo ya ye.
Kamina.
Kutsakeni kaina, kutsakeni kaina, kutsakeni kaina, kutsakeni kaina.
Kayınvalidem dedeme böyle bir hediye yapıyor.
Mikateko inkwayo ya yena hile
Annem kayınvalidem ve kayınvalidemin arkadaşı.
Kutsakeni kaina, kutsakeni kaina, kutsakeni kaina, kutsakeni kaina. Tamzangela ini mikateko inkwayo ya yena hile ntakani.
Quero agradecer primeiro aos compadres pela, pelo convite precioso que nos fizeram de eu estar cá, com participar neste evento tão bonito, conviver numa paisagem tão linda. <laughs> E quero aproveitar neste momento a, a parabenizar o, o avô, o pai, por mais oitenta e três anos.
Não tinha dito, era segredo.
Querida, muita felicidade e anos de vida. Hoje é dia de festa, cantam as nossas almas para o vovô Felipe, uma salva de palmas.
Arkadaşlar yağmur yağmaya başladı. Nasıl gösterir misin? Yağmur yağıyor arkadaşlar. Ee, Allah'tan babam bir tane minibüs, yani dolmuş gibi e, otobüs bindi arkadaşlar ve gitmiş. Ve biz tam dolaşacaktık, yağmur yağmaya başlayınca buraya kaçtık. Böyle yağmurdan kaçmak için arkadaşlar. Buradan Maşişi şehri göstereyim arkadaşlar. Bakar mısınız? Böyle bir yer. Arkada biz aslında oraya gidiyorduk yakından görmek için ama yağmur başlayınca kız kardeşim de burada. Merhaba Nasya.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim.
Ben de iyiyim. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Biz tam oradaydık yağmurdan kaçmak için. K F C'ye gitmiştik. Şimdi buradan iniyoruz yani. Aslında buradan feribot. E feribot ne?
La la la.
Evet ya, o taraf çok güzel. Keşke geçebilseydik. Öyle bir yer. Buradan e, bu şehrinin başkenti geçmek isteyen e, şeyde geçebilir. E, neydi? Barko. Yani feribot ile geçilir aslında arkadaşlar. Ta oraya kadar. Çok güzel bir yer. Ama biz maalesef e, geçemeyeceğiz. Öyle. Normal normalde su buraya kadar geliyor ama e, su çekilmiş yani. Çekilmiş. Sonra geli gelir ama. <laughs> Böyle bir yer arkadaşlar. Bakar mısınız?
Arkadaşlar bilet satış noktası burada. Yani burada satılıyor arkadaşlar. Biz geldiğimiz yoldan dönüyoruz. Arkadaşlar şehir turumuzla devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi. Vocês podem conversar à vontade.
Linga linga.